2011-2012 sezonu cumartesi günü oynayacağımız Sarıyer maçıyla başlıyor.
Cumartesi.
Cumartesi tabii. İnegöl'de oynayacağımız Sarıyer maçıyla başlıyor. Bildiğiniz gibi sahamızın yeni yapılması nedeniyle içeride oynayacağımız ilk iki maçımızı İnegöl sahasında oynuyoruz. Bunun için işte pazar günü oynamamız gereken Sarıyer maçını cumartesiye İnegöl stadında, yine Çankırı Belediyespor maçını da 3. haftada pazar günü bu sefer yine İnegöl stadında oynamak zorunluluğu hasıl oldu. Ondan sonraki ilk içerideki maçımızı kısmet olursa da Bandırma Şehir Stadımızda yapacağız. Bir aksilik çıkmazsa. Evet, bu sezona başlarken yepyeni bir takım kurduk. Geçen seneden oynayan kadromuzda bulunan 7 arkadaşımızla sözleşme yeniledik. 18 tane de değişik takımlardan yeni transfer yapıldı. Toplam kadromuz 25 kişi. İyi bir hazırlık devresi geçirdiğini söylenebilir. Kartepe'de iki ayrı dönemden oluşan 15'er günlük iki ayrı dönem. Sonra Bandırma'ya gelip burada hazırlıklarımıza devam ettik. Bu sezon yepyeni bir takım kurarken takımla ilgili sorularınızı biraz sonra hocam buraya davet edeceğim. Kendisiyle görüşebilirsiniz. Onun için takımla ilgili ben çok bir şey söylemeyeceğim şu anda. Bandırmaspor'un tabii şimdiye kadar bekleyen bütün sorunlarından bir tanesi olan, bir tanesi en önemli ikinci sorunu olan biri tesis, yani kalacak sosyal tesis ve antrenman sahaları konusunda da çok önemli adımlar atıldı yönetim tarafından. Bu bulunduğumuz tesis bildiğiniz gibi futbolcularımızın kalması gerektiği gibi çok kısa bir zaman zarfında aşağı yukarı 3 haftalık bir dönemde bu hale getirildi. Onların ihtiyaçlarına göre ufak tefek eksiklikler var ama onlar da en kısa zamanda önümüzdeki günlerde bitirilecek. Gördüğünüz gibi çok sağlıklı ve Bandırmaspor'un ihtiyacı olan futbolcuların kafa olarak da dinlenme olarak da çok rahat edebileceği eski tesisimize göre bambaşka bir yere taşındık.
İnşallah daha iyisi yapılana kadar burada uzun seneler Bandırmaspor kalır. Antrenman sahasıyla ilgili de bildiğiniz gibi vakıf arazisini kiralamıştık. Buraya bir tanesi normal ölçülerde, bir tanesi de normal ölçülerden biraz daha ufak. İki antrenman sahası, yanında yine soyunma odaları, teknik direktör odaları, ağırlık odası bulunan bir sosyal tesisin çalışmaları başlandı ve inşaatına da başlandı. İnşallah 2 ay zarfında da o konuda da önemli mesafeler kat ettiğimiz gibi 2 ay zarfında yapılan şeye göre, bize verilen bilgiye göre antrenmanlara başlayabileceğiz. Ve Gönen'e gidiyorduk biliyorsunuz. Gönen artık kabul etmiyor. Şimdi Karacabey'e gidiyoruz. İnşallah Karacabey de o zamana kadar bizi idare eder. Biz de antrenmanlarımızı, futbolcularımız her gün 45 kilometre gidip 45 kilometre gelmekten, yani günde bir de iki sefer bu yol kat ediliyor. Bir sabah antrenmanı için, bir akşam antrenmanı için. Zaman zaman teknik heyet sanayi stadında bir iki haftada çalışma yapsa da biliyorsunuz sanayi stadının zemini doğal çim olmadığı için sakatlıklara çok yatkın bir yer. Geçen sene bildiğiniz gibi Ercan'a sakatlığı orada hasıl oldu. Onun için orayı çok kullanamıyoruz. En fazla haftada bir iki sefer kullanıyoruz. Evet, yani en önemli değişiklikleri Bandırmaspor'un tesisleşme konusunda oldu. İnşallah hepimize hayırlı olur bu sezon. Sezonla ilgili hem bir futbolcularla sezon açılışı yapamadık sahamız olmadığı için. Perşembe günü saat 16'da Sanayi Stadı'nda bir kurban kesip bir sezon açılışı demeyelim ama yani sezon açılışı bir tanışma, evet, futbolcularla seyircilerimizi bir tanıştırma babından bir organizasyon yapmak istiyoruz saat 4'te.
Tanışma.
Herkesi bekliyoruz. Bandırmaspor'a gönül verenleri. Ondan sonrasında antrenman var zaten. İsteyen kalıp antrenmanı da seyredebilir. Ama sizleri de bekliyoruz. Hep beraber orada bir tanışma olsun futbolcularımıza bir kurban keselim. Hayırlısıyla. Ondan sonra da Cuma günü zaten sabah tel idmanıyla İnegöl'e gidecek takım. Kampa girecek. Maç saatini bekleyecek. Maçtan da en iyi sonuçla döner. İyi bir açılış yapmayı umuyoruz. Tabii bunları yaparken en önemli sorun yine kaynak sorunu. Özellikle tabii bu tesisler içleri dışları kolayla olmuyor. Çok iyi bir başlangıç yaptık. Özellikle sponsorluk konusunda. Şeker grubu bize çok büyük bir destek verdi biliyorsunuz. Ama ondan sonrası gelmedi Bandırma'dan yine. Yine forma reklamımız yok. Sadece arkada Şeker grubunun logosuyla çıkacağız. Tabii kaynak yaratmaktaki sorunlar sürdüğü sürece yapılan yatırımları da yürütmek çok zor hale geliyor. Özellikle biz bu sene Bandırma Şehir Stadı'na konacak reklamlar konusunda bir destek bekledik. Onda da istediğimiz desteği yani şu ana kadar alabilmiş değiliz. Yani hedefimizin neredeyse yarısındayız. Bu konuda özellikle Bandırma'dan destek istiyoruz. Kombine satışlarında geçen senenin çok altındayız. Onu da ekleyeyim. Kombine tabii ki ister yani desteklemek için alınır alınmaz bir şey söylemek ama bu seneki bilet fiyatlarıyla büyük ihtimal çok uygun şartla gelecektir. Yani kombineler şu anda İnegöl'de yapılacak maçlarda da geçerlidir. Onun için seyircilerimizden bu önümüzdeki günlerde kombineyle ve reklam konusunda Bandırmaspor'a destek olmalarını özellikle rica ediyorum ben. Hem şahsım hem de kulübüm adına. Çünkü tek destek bu. Başka şansımız yok. Yani reklamdan başka şansımız yok. Biz kapı kapı dolaşıp bir şey istemiyoruz kimseden. Ancak reklam için en azından bir destek. Çok da biliyorsunuz bunu bir ay evvel de açıklamıştık. Uygun şartlarla özellikle Ünsal arkadaşımız bir şeyler yapma çabasında. Ama önce tamam denilen şeyler sonra birer birer iptal oldu maalesef. Onlar da oldukça hayal kırıklığına düştüler. Verenler için teşekkür ediyoruz. Vermeyenlerden de teşekkür ediyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Demek ki onlar da öyle uygun görmüştür. Ama bu konuda Bandırmaspor'un daha fazla desteğe ihtiyacı olduğunu, bir şeyler, biz 4 senedir bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yapılmayan şeyleri yaptık. Yani en son yapılması, yani yapılmayan tek şey tesisti. Bu konu da artık olmazsa olmazın içindeydi. Biz bunları da yönetim olarak sırtlandık ama bizim de taşıyabileceğimiz bir yük var bu konuda da.
Herkese düşen görev vardır herhalde. Herkes bir daha düşünür inşallah. Tabi bu tesisleri yaparken şimdi Bandırma'da biliyorsunuz stadımızda çok çok önemli yatırımlar yapıldı stada. Yani skorboardundan tutun şeyine kadar, zemininden skorboarduna, özellikle eski tribün tarafında kalorifer tesisatından seyircilerimizin kullandığı tuvaletlere kadar yeniden, yani yepyeni bir stat haline geldi. Bütün tuvaletler, büfeler yeniden yapılandırıldı, boyandı. Yani çatı oluklarına kadar yapıldı. Yani ciddi bir yatırım yapıldı. Soyunma odalarının kapılarından tutun, futbolcuların çıkacağı zeminden tutun, zemin tekrar yapıldı. Çıkış tüneli tekrar düzenlendi, asma tavan yapıldı. Hakikaten çok ciddi. Sayın Valimize buradan çok teşekkür ediyoruz bir daha. Hani çok önemli destekleri var. Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu tesisin kazandırılmasında hakikaten en önemli paylardan bir tanesi Sayın Kaymakamımız ve Valimize aittir. Antrenman sahaları konusunda da belediye başkanımız sağ olsun Sedat Bey ön ayak olmuştur. Önceliğinde hem oranın bize kiralanması konusunda gerekli kolaylığı göstermiştir. İşte ondan sonrası biz götürmeye çalışıyoruz. Yani destek olan herkese teşekkür ediyoruz ama biraz daha fazla desteğe ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bu konularla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa.